Wait that.
Hepinize bugün dünyadan merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
استنى، في في أوضة هنا. ليش؟
Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'da oyun oynayacağız biraz. Adam geliyor lan.
لا مش عايزاه. مش عايزاه.
Arkadaşlar abone olup like etmeyi unutmayın. Adam nerede?
عايز تاخده خد. دوس على اللي عايزه.
Arkadaşlar şu an Pochinki'deyiz. Pochinki.
في حد اهو، حد مقتول اهو.
Lan. Adam geldi ya.
لا لا، انت أخوي.
هنا التاني.
Arkadaşlar şimşekler çaktı bu arada hemen. Alo, ses geliyor mu? bir iki üç. Arkadaşlar hemen şu an çok sıkıcı bir yerdeyiz. Ben Pochinki'de olduğum için diğer arkadaşlarım şu an diğer alan içinde. Ben şu an ön... Lan ben sizin konuşacağınız gelsin. Bunu kapatayım. Evet arkadaşlar, üçüncü ölmüştü. Üçüncü intikamını alacağım. İntikam soğuk yanımda bir histir. Adam burada mı öldü lan? Adamda daha hiçbir şey yok. P M var o kadar. Aha adam valla. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Gel gel. Gel. Uçağın sahibiysen diyor, doğru yazıyordu, doğru. Sen kesin gerçek mi oyuncusun yok sen sahte oyuncusun diye. Gelsene. Yok sen o değilsin. Sen başka bir botsun. Evet arkadaşlar, başka bir botu vurduğumuza göre hemen eğilelim şöyle. Yavaş yavaş. Aha bomba çıktı. Bomba çok iyidir her zaman. En sevdiğim. Çantamız doldu lan. Aha adam var. Oğlum niye burası botlarla dolu lan? Nerede oğlum adam? Ya hem beni sıkıyor hem de adam gözükmüyor. Manyak ya. Abi lan. Emlem oyun oynuyor. O altı x çıktı arkadaşlar. Bu arada, bu arada arkadaşlar dürbünüm hiç hareket etmiyor. Nasılsa hemen size göstereceğim. Alamıyorum lan. Adam geliyor. Ya abi bu artık ya. Bu ne ya? Abi bu ne?
Ya arkadaşlar çıkıyoruz hemen buradan. Bu Pochinki'den biraz daha mı kalalım? Biraz daha kalalım bence. Arkadaşlar bu arada kıyafetim böyle. Hesap kardeşimin hesabı. O da oynuyor. Aa para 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 para. on altı tane paramız var. Biz bunu yüz altıya getiririz. Şöyle aha sargı bezi diyor. Bizim sargı bezimiz bir sürü var zaten. yirmi yedi tane sargı bezim var. Arkadaşlar yarın okuldan geldiğimde tamam mı? Gideceğim. Video çekeceğim ama çok güzel bir video arkadaşlar. Şey yapacağım. Elim olma, silahlarım olmadan, çantam olmadan görüşme. Görüşmek yapacağım. Videom böyle olacak. Çok güzel eğleneceğiz. Hep beraber. Yani hemen hemen geçelim. Bakın çanta buldum. Çok iyi değil mi? Bu çantaların içinde fazlasıyla eşya girebilir. İstediğiniz kadar eşya girebiliyor. Bakın buradan atlayalım. Ana! Ana ana ana. Şöyle girelim şuraya. Lazer diyor ya. Lazermiş. Hemen gidelim şöyle yukarıya. Bakın. Şöyle uzağa gidelim. Hoppa! Lan lan lan! Ama yapmam gerek olması gerek arkadaşlar. Çatıya bine bine her zaman bir tane adam denemiş olmuş. Her tarafa tırmanıyor. Spiderman gibi. Aha bak burada. Oy. Aa! Bindim buraya. Arkadaşlar.
Sen bunları kaldırsana.
Lan neylere? Tam ya. Aha arkadaşlar para çıktı. Ya bekle lo. Geldim arkadaşlar. Bekle.